Evet. Peki tedavi süreci nasıldır? Biraz ondan başlayalım.
Evet.
Diyelim ki diş eksikliği var veya çekildi.
Hı hı.
Mesela çekildikten ne kadar süre sonra implant tedavisine başlanabiliyor? Ön hazırlıklar var mı? Hakikaten çok güzel bir tedavi yöntemi ama tabii teknik şeyleri siz anlatırsınız.
Hı hı. Evet. Tabii ki, tabii ki. Memnuniyetle. Şimdi şu anki uygulamalarımızda artık trend olarak dünyada teknolojinin gelişmesiyle implantlar çene kemiğine uygulanıp yaklaşık bir 15 dakika, 20 dakikalık bir süre içerisinde bu kadar hızlı tamamlanabiliyor. Ondan sonra üzerine anında kaplaması takılabiliyor. İmmediat yükleme dediğimiz anında yükleme yapılabiliyor.
Evet.
İmplant çene kemiği içerisine yerleştiriliyor ve anında bir gün içerisinde eksikliği tamamlayabiliyoruz. Bu muhteşem bir şey.